Bahadır hoş geldin.
Hoş bulduk Hüseyin.
Bugün yine ben açayım dedim programımızı.
Bu şeref sana ait olsun.
Tabii.
Bizi şereflendir Hüseyin.
Son günlerde seni bir e, siyah giyen adamlar gibi görüyorum. Men in Black filmindeki gibi. Hep siyah giyiyorsun.
Hmm.
Nedir bunun alameti farikası?
Ee, ne diyorsun?
Yoksa totem mi?
Ağzın, ağzındaki baklayı çıkardın.
Yapar mısın? Yapar mısın totem? İnanır mısın? Var mı totemlerin?
Var. Özellikle futbol maçlarında birçok erkek gibi. Ortalama bir Türk erkeğinin maç izlerken mutlaka yaptığı bir totem vardır diye düşünüyorum. Hatta geçen günlerde e, Türkiye Avusturya'yı yendiğinde aynı arkadaş grubuyla e, aynı yerlerde oturarak, yani Türkiye Avusturya'yı yendiğinde arkadaş grubumla maçı izlediğimiz pozisyonları Türkiye-Hollanda maçında da bozmamaya çalıştık. Onlara bu konuda çok direttim. Hatta ben aynı formamı, aynı şortumu, aynı bilekliğimi, saatimi takıp arkadaşlarım yanına gittim. Ama maalesef olmadı.
Peki devamı var mı? Aynı bileklik, aynı şort, aynı tişört.
Boxer aynı değildi.
Ha, o değişti mi?
Her gün değişir.
Ne oldu peki sonra?
Yeni <laughs> totem tutmadı, yenildi.
Totem tutmadı. Bozulduğu için mi? Sistem bozulduğu için mi tutmadı?
Olabilir yani orada şey çok, çok dikkat etmedim. Arkadaşlar bence oturma düzenlerine çok e, sadık kalmadılar. Sorun bende değildi bence, onlardaydı.
Biz de Hollanda maçını arkadaşlarla izledik. Bizde de benzer şeyler oldu. bir sıfır öne geçtikten sonra kimse yer değiştirmesin dedik. Pozisyon değiştirmesin. İşte tuvalete gidenler oldu, gelenler oldu. Bir on kişilik arkadaş grubuydu. Hani arada yer değiştiriyorduk maçtan önce sohbet muhabbet için ama maç başladıktan sonra özellikle golden sonra yer değiştirmedik. Ama tabii totem tutmadı.
Evet.
Her zaman da tutmuyor. Peki böyle e, senin uzun süreli yaptığın ve e, tutan totemlerin var mı aklına gelen? Bende bir tane var, sende yoksa ben anlatacağım.
Ee, öncesinde bugünün konusu totem olduğu için izleyicilerimize, dinleyicilerimize totem hakkında yine bir bilgi verelim. Bu bilgi üzerine konuşacağız.
Ben.
Müsaadeleriyle kağıttan okumak istiyorum bir yanlışlık olmaması için. İlkel toplumlarda topluluğun ondan türediği sanılan ve kutsal sayılan hayvan, ağaç, rüzgar ve benzeri herhangi bir doğal nesne ilkel bir din olarak kabul edenler de var ama günümüzde din olarak pek görülmüyor. Ee,
Evet, yani eski toplumlarda toteme biraz e, totemizm hatta din olarak bakılıyordu ama şu an günümüzde senin, benim ya da e, diğer insanların bahsettiği totemin çok dinle alakası yok gibi. Biraz e, inanış mı diyelim, uğur mu diyelim, bu uğurlu sayı da olabilir, uğurlu eşya da olabilir. Mesela futboldan örnek verdin. E, bazıları da aynı kıyafetlerle maç izler. İşte uğurlu forması vardır. Ne bileyim formasını ters giyer.
senin senin böyle bir hikayen vardı galiba.
Evet var. E,
Onu bizi bir, yani ben biliyorum elbette ama tekrar dinlemek isterim.
Şimdi Galatasaray'ın iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda şampiyon olduğu sezonda e, son altı yedi haftalık dilime girilirken e, ben genelde cumartesi günleri çalışırım.
E, Cumartesi günü işe gidecektim tam böyle. E, bizim işimiz de zaten ben biliyorsun gazeteciyiz. E, yine işimiz spor. E, maçla ilgiliyiz her zaman. Maça gidecektim. E, sabah işe gidecektim. Akşamına da maç var. Çok fazla giymediğim bir pantolon sabah gözüme ilişti böyle.
Hı hı.
Bayağıdır giymiyordum. Dedim ben bugün bu pantolonu giyeyim.
Hı hı.
O pantolonu giydim. O gün Galatasaray kazandı. Sonra dedim ki ben e, bundan sonra Galatasaray'ın sezon sonuna kadar bütün maçlarını bu pantolonu giyip izleyeceğim. O sezon
Ha, bir an, bir an şey sandım. altı hafta boyunca pantolonun üstünden çıkarmayacağım sandım.
yok, sadece Galatasaray'ın <laughs> maçlarının olduğu günler, özellikle unutmamak adına. Kalan altı haftanın hepsinde o pantolonu giydim. Galatasaray altıda altı yaptı. Hatta yedide yedi yaptı ama ben son altı hafta e, bu toteme başlamıştım. Galatasaray bütün maçları kazanarak şampiyon oldu. E, böyle bir totemim vardı. E, böyle ilginç bir şeydi. Tabii ki <laughs> şampiyonluğun benimle çok alakası yok ama o dönem öyle bir şey yapmıştım kendi kendime. Arkadaşlara da anlatmıştım hatta böyle yapacağımı. E, öyle de güzel bir totem oldu ve tuttu. Galatasaray o sene şampiyon oldu.
Benzer bir durum bende şöyle var. Ee, benimki de Beşiktaş'ın şampiyon olduğu bir sezonda. Sen de hatırlarsın o maçı. Beşiktaş-Trabzonspor maçı oynanıyordu. Maç üç iki veya dört üç bitmişti. At- Ati- Talisca, Atiba'nın da son Beşiktaş son dakikalarda iki tane gol atmıştı.
dört üç biten. Talisca'nın frikik golü attığı maç değil mi? Atiba son dakikada attı. Evet.
Ben o maçı izlerken e, ofiste ayaktaydım. E, şöyle bir mutfağa doğru gideyim geleyim dedim. Beşiktaş gol attı. Beraberliği yak yok. E, bir golle öne geçti galiba. Ama tabii Trabzon da bastırıyor. Bir gol daha atması lazım Beşiktaş'ın ve şampiyonluk yarışında. E, sonra mutfağa sürekli bir gittim geldim, gittim geldim. Atiba'nın o son dakika golü de yine ben mutfağa giderken olmuştu. Ondan sonra bir de bunu e, sen geçenlerde fark ettin. Hatta e, yine bir arkadaş grubuyla maçı izliyorduk. Bir Beşiktaş Galatasaray derbisi miydi? Beşiktaş Fenerbahçe derbisi miydi? Hatırlamıyorum. Rakip takım atağa kalktığında, ceza sahasına yaklaştığında ben hep gol diyorum. Bu da <laughs> bence benim büyük tutan bir totemim.
Ya çok var aslında aynen. Yani futbol Twitter'da da çok görüyorsundur. İşte ilk kırk beş dakika kimse tuvalete gitmesin. İşte yok formamızı ters giyelim.
Tabii. Tabii.
Böyle işte çay almaya gidiyorum geliyorum gol oluyor. Böyle çok totem var. Ee, yani birçok insan aslında hani inanmıyorum diyebilir ama herkesin e, bilinç altında bir e, totem var yani yaptığı bir şeyler var.
Şimdi o zaman biraz da e, popüler kültüre bakalım. Yani yine futboldan devam edeceğiz ama futboldaki totemler gerçekten fazla. Elbette sanatçıların da vardır ama e, not almıştık seninle birlikte. seksenli doksanlı yıllarda futbol oynayan İngiliz futbolcu Waddle, Newcastle'ın Premier Lig'e çıktığı bin dokuz yüz seksen üç yılında tüm sezon boyunca aynı iç çamaşırını giyerek oynamış.
Az önceki soruyu sana o yüzden sordum. Bu haberi ben de okumuştum. Dedim yani değiştirdim mi <laughs> Vax'ı diye.
Yani burada da şöyle bir şey var. Acaba e, inşallah yıkamıştır. Hani yıkamadı mı, yıkamadı mı, yıkamadıysa o soyunma odasına <laughs> girmek veya zaten yıkamadıysa o iç çamaşırıyla adamın yanına kimse yaklaşamaz.
Yıkamış. Tabii bir sezon onu giyemez herhalde. <laughs> Enteresan bir e, totemlerden biri. Ben de sana bir hikaye anlatayım, bir totem anlatayım.
Olur.
Yine futboldan e, güzel bir hikaye, enteresan bir hikaye.
Olur.
E, doksan Dünya Kupası'nda Arjantin e, çeyrek finalde Yugoslavya ile oynuyor. Tabii o zamanlar Yugoslavya.
Gençler bilmez diyorsun.
Tabii. Arjantin'in kalecisi e, maç penaltılara gidiyor.
Hı hı.
Arjantin'in kalecisi de tam işte seri penaltı atışları sırasında bir e, çişi geliyor adamın.
Hı hı.
Ama tabii gidecek durumu yok yani. Hani beni bir bekleyin gideyim geleyim diyecek durumu yok. Arkadaşları da çevreliyor hemen üç dört arkadaşı. İşte kalenin içine ufaktan bir e, işiyor.
Güzel.
O, pen, o maçta üç penaltı kurtarıyor.
<laughs>
Takım yarı finale çıkıyor. Yarı finalde rakip İtalya. Maç yine penaltılara gidiyor. Seri penaltı atışları. Bu sefer kaleci tabii e, ihtiyaçtan değil totemden. Geçen maç üç penaltı kurtardığı için bu sefer de ufaktan bir çıkartıyor. <laughs> Yine bir yardım alıyor arkadaşlarından. Birkaç damla da oraya bırakıyor. İki penaltı daha kurtarıyor. Arjantin finale çıkıyor. Adam bayağı totemden devam ediyor.
Değil mi?
Ama tabii her totemin olduğu gibi bu totemin de bir sonu geliyor. Finalde Arjantin Almanya'ya yeniliyor. seksen beşinci dakikada ve gol penaltıdan geliyor. Bu sefer tabii hemen oraya bir işeyim diyecek <laughs> vakti bulamıyor galiba. O penaltıyı kurtaramıyor. Arjantin'de e, Dünya Kupası'nı Almanya'ya kaybediyor. Futbol dünyasında gerçekten e, çok ilginç totemler var. Yani e, ben de birçoğunu okudum, baktım. Mesela Hagi, Galatasaray'ın efsanesi, çorapların altını kesiyormuş maça çıkmadan önce.
Hmm.
Ya tabii bazıları şehir efsanesi de olabilir ama e, bu tarz çok e, totem okudum ben de.
Alex'in de zıplaması var galiba.
Tabii. Yani Alpay Özalan e, şeye çıkarken, sahaya çıkarken bir tutam çim alıp onu yiyormuş.
Çim mi?
Evet, ufaktan bir çim alıp <laughs> ağzına atıyormuş.
O sahadaki saldırgan, hırslı Alpay Özalan'ı bir tutam çime mi borçluyuz yani?
Hırsı. Peki totemler demişken e, bir de buradan şeye geçmek istiyorum ben, batıl inançlara. Bizim toplumumuzda da çok var.
Tamam. Hı hı.
Senin var mı böyle batıl inançların?
Batıl inançlarım, batıl inançlarım yok.
Aslında bilinç altında mutlaka yaptığımız şeyler vardır.
Ya bilinç altında olabilir de ya bu, ya şimdi bu öyle bir durum ki yani her ne kadar bu programdan önce bir hazırlık yapsak bile insanın e, büyük ihtimalle aklına gelmiyor. Ama yani yap, gün içerisinde yaptığımız veya olağan gündelik hayatta yaptığımız bir şey belki bizim batıl inancımızın bir yansıması da olabilir yani. Böyle de bir durum olabilir. Ama şu anda yok. Sende varsa paylaşmanı isterim yani.
Ya benim de çok yok aslında da hani geçmişten gelen e, duyduğumuz çok batıl inançlar var. E, meşhur işte benim bildiğim işte büyüklerimizin söylediği işte gece ıslık çalma, şeytanlar gelir, tırnak kesme, yok işte kapıya oturma.
Hmm. Hı hı.
Bu tarz çok batıl inanç bize geçmişten beri söylenen şeyler var.
O zaman müsaadenle o yine dakikalarımızdan biri geldiği için ben şöyle dönmek istiyorum bu kameraya doğru bir kez daha.
Değerli izleyenler, sizlere bir batıl inanç konusunu aydınlatmak istiyorum. Geceleri tırnak kesmenin e, uğursuzluk getireceği, şeytanları getireceğiyle ilgili bir alakası yok. Bunun alakası şuradan gelir. Geçmişte evlerin aydınlatması kandillerle, mumlarla sağlandığı için ve İslam inancına göre de tırnak pis olduğu için ve kesilmesi gerektiği için çok uzamadan, dolayısıyla kesildiğinde sağa sola bulaşmaması gerektiğinden dolayı da gece vakti tırnak kesilmez. Dolayısıyla böyle bir batıl inanç yok.
Büyüklerimizi üzmüş olabilirsin şu anda.
Aslında şöyle, şimdi e, biz biraz toplum olarak atadan dededen görme yaşıyoruz ya, özellikle din konusunda gelenek görenekle yaşıyoruz ya, onlar da atasından dedesinden böyle görmüşler ve Türkiye'de sözlü kültür çok fazla yaygınlaşmış durumda. Yazılı kültür ürünümüz yoktur bizim halk edebiyatında, hep sözlü kültürle gelir. Dolayısıyla bunlar kulaktan kulağa yayıla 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 değişirler batıl inançlar. Ee, bu da onun bir tezahürü diye biliyorum. Şimdi baktığın zaman e, yine biraz araştırdım. Gece ateşe su dökülmez deniliyor. Ama bak şimdi burada şöyle bir gariplik var. Gece ateşe su dökülmez deniliyor. E tamam ama o ateşin büyüyüp etrafa yangın çıkartma ihtimali var. Yani o ateşi bir şekilde söndürmek gerekiyor. E, en kolay söndürücülerden biri de su. E, o zaman yakmak mı? Yani ateş öyle yansın mı sabaha kadar? Burada da mesela bir tezat var. Ama illaki büyükler bunu çıkartırken bir yerden çıkartmış oluyor. Belki önceden su az bulunduğu için ve çeşmeden getirildiği için öyle bir e, batıl inanç çıktı ortaya.
Aslında mantıklı şeyler kulaktan kulağa dolaşa dolaşa biraz batıl inanca mı evrilmiş yani? Biraz öyle mi olmuş? Mesela sen az önce anlattığın hikayedeki gibi.
Kesin yani şu anlattıklarımıza bakılırsa çok büyük ihtimalle o şekilde oluyor.
Peki uğurlu bir sayın var mı? Uğurlu sayı, uğurlu eşya, yanından ayırmadığın.
Uğurlu sayı mı? Var. Var, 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 var. Ee, uğurlu, uğurlu sayım iki.
Neden iki?
iki rakamına daha doğrusu rakamdır iki. iki rakamını nedense bir aşk besliyorum. iki. dörtten de nefret ederim bu arada.
Allah Allah.
Nedenini bilmediğim bir şekilde. Hakikaten yani mümkün olduğunca dördü kullanmamaya, bir yerde biz sıraya gireceksin.
Peki bir tercih yaptığında buna dikkat ediyor musun?
Dikkat ediyorum.
Mesela rakamlarla ilgili bir önünde bir sıralama var diyelim.
Tabii tabii.
Gidip ikiyi mi alıyorsun?
Tabii ikiyi alırım. Yani en basitinden bak şimdi aklıma geldi. Yılbaşı gecesi tombala oynuyorsun. ikinin olduğu kağıtları almaya çalışırım.
Bende de yedide var o.
Allah Allah.
Evet.
Şöyle
Genelde mesela numaramda da çok yedi vardır. O biraz tesadüf ama yani ben de uğurlu sayım benim de yedi ama dediğin gibi ben de dikkat ederim yani. Hem piyango almıyorum gerçi ama yani o alsam ona dikkat ederim. Ne bileyim loto oynasam ya da bir şans oyunu oynasam genelde yedi ağırlıklı oynarım diye düşünüyorum.
çocuklara soralım hemen. Sizde var mı uğurlu sayı? sekiz geldi. Var mı arttıran? Ha, <laughs> kanım çekildi.
Nefret ediyor. Niye nefret ediyorsun?
Ya bilmiyorum. Bak hiçbir nedeni yok. Gerçekten hiçbir nedeni yok.
dört rakamına enteresan bir şekilde antipati besliyorum. Nefret derecesine varan seviyede.
O zaman izleyicilerimiz de uğurlu rakamlarını yazsınlar yorumlara. Bunu bir reels yaparız. Onlar da uğurlu rakamlarını yazarlar. Belki nedenlerini de yazarlar. E, Ben genelde dediğin gibi aslında e, biraz nedensiz seviyor sanki insanlar. Benim de çok bir nedenim yok yediyi sevme. Belki biraz e, futbolla alakalı olabilir. İşte geçmişten gelen genelde yedi numaralı futbolcuların iyi olmasıyla da alakalı olabilir ama çok da öyle elle tutulur bir nedenim yok senin senin dediğin gibi.
Benim bir de e, sürekli yanımdan ayırmadığım tespihim var.
Uğurlu mu? Yoksa
Ya ben o yok o, o uğurdan çıktı artık. Yani şimdi tespih seviyorum. E, sevdiğim için de o tespihim e, her giydiğim şort, pantolon, e, eşofman hepsinin cebinde, sol cebinde muhakkak o tespihim bulunur yani. Hatta ikinci bir tespihim daha var. O biraz daha iri taneli. Onu da e, mümkünse pantolonun montun cebine.
o da destek mi? Biri yoksa öyle.
Tabii tabii aynen öyle. Yani muhakkak onlar benim sürekli elimin altında olmalarını, olmaları beni rahat hissettiriyor. O stres anıyla belki başa çıkmak için yani. Çünkü tespihin öyle bir etkisi olduğundan dolayı onu sallamak veya çekmek beni rahat hissettiriyor. Senin böyle bir eşyan var mı peki?
Ki benim yok ya, uğurlu bir eşyam yok. Yani dönem dönem belki bileklik, kolye falan vardır ama öyle uğurlu ya da yanımdan ayırmadığım uzun yıllardır öyle bir şey yok bende.
Ya ben de bu uğurlu... Bir dönem bende şu da vardı. Ee, uçlu kalemleri, versatil kalemleri. Versatil bir oyuncu. <laughs> Çok versatil. <laughs> Kelimenin anlamını biliyorsam Allah belamı versin. Ee, uçlu kalemleri aynı kalemlerle sınava girerdim. Lisede, üniversitede. Ee, onun uğruna inanırdım. O kalemde Rotring, bildiğimiz Rotring.
En pahalı kalem diye giriyorsun bence.
Yok, bildiğin Rotring'ti yani. Ya o dönem herkeste Rotring vardı canım. O zaman öğrencilik, en pahalı en pahalı kalemi alma imkanım yoktu. Şu anda belki alabilirim de o dönemde öyle bir imkanım yoktu yani. Ee, şey ne diyorsun? Avuç içini kaşıdığında, ya avuç için kaşındığında işte sağ elin kaşınıyorsa para gelecek. Sol elin kaşındıysa işte para gidecek. Bir şey olduysa
Yani avucum kaşındığında bir aklıma geliyor o sözler ama sonradan altı boş çıkıyor. Hiç öyle bir şey olduğu yok.
nazar değmesin diye kıçını kaşıyor mu?
Ben kaşımıyorum da kaşı diyen arkadaşım oluyordu. Bir zamanlar vardı.
Başkası yani başkasının kıçını mı kaşıttırıyor?
Yok hayır, başkası bana kıçını kaşı derdi.
Ha. Ha. <laughs> Tamam, ben dedim ki şey, gel, gel sen benim kıçımı kaşı.
Yok. Yok. Bak, herkes kendi kıçını kaşısın.
<laughs> Herkes...
Var ama böyle batıl inanışlar.
Nazar boncuğuna ne diyorsun?
Hiç kullanmadım.
Ben nazar boncuğunun tasarımına bayılıyorum. Bak her şeyden bağımsız.
Pazarlama mı?
Yok yok hayır hayır. Ya bilmiyorum, elbette pazarlama da. Şimdi bir marka var. Türkiye'de her A V M'de mağazası olan ve ev eşyaları satan bir e, Türkiye'nin eski markalarından biri.
E, onların mesela bir nazar boncuğu tasarımları var. Benim çok hoşuma gidiyor. Hatta e, arkadaşlarım eve çıktıklarında, yeni eve taşındıklarında veya evlendiklerinde falan onlara ev eşyası, ev hediyesi olarak o e, mağazadan nazar boncuğu alıp götürürüm farklı farklı renkleri. Ben de bazen denk gelen nazar boncuklu bileklik takıyorum. Bu arada bize sponsor olmak isteyen e, bileklik firmaları, bijuteri firmaları varsa onların da nazar boncuklu bilekliklerini takabiliriz. Şu anda da kolumda zaten bir atnalı bileklik var. Bu da at yarışı sevdamdan dolayı. Onu da söylemiş olalım yani. Böyle teklifleri açığız.
Batıl inanışları konuştuk. Ben biraz e, programa gelmeden önce bir araştırdım, baktım. İlginç böyle ünlülerin özellikle batıl inançları var mı diye. Tabii bu hani hurafe olarak görünüyor ama bu batıl inançlar olsun, totemler olsun, bildiğin yani bayağı ünlü insanların da böyle inanışları, totemleri var. Mesela e, Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un iç sahadaki maçları izlememe gibi bir totemi vardı.
<laughs> Euroleague maçına gitmişti Sayın Ali Koç.
Evet, Euroleague maçına gitmişti.
Onda da yenildiler, evet.
Yenilmişlerdi. Kendi de söylüyor zaten totem olarak gelmediğini, yani bu bir şey değil, uydurma bir şey değil.
Tabii tabii.
Kendi söylemişti zaten. Bir ara Fenerbahçe teknik direktörüyken İsmail Kartal hocamın <laughs> beyaz kazakla maçlara çıkma totemi olduğu söylenirdi.
Aa. İsmail Hocam o Nisan sıcağında, Mayıs sıcağı, Mayıs'ta yapmadı ama bir Nisan'da havanın sıcak olduğu zamanda da beyaz boğazlı kazayla bir maça çıkmışlığı vardı yani, o görüntü aklımda.
Evet vardı.
İnşallah bir şey diyeceğim. Almanya'nın eski teknik direktörü Löw'ün totemi falan değildir sümük mümük yemek yani.
Yok ya.
Sağ olsun <laughs> orasını burasını karıştırıp hep elini ağzına götürüyordu.
Zannetmiyorum olsun. Umarım değildir. O zaman sana birkaç tane batıl inanç okuyayım. Ünlülerin.
Ünlülerin batıl inançları tamam.
Tabii sen de e, yorumunu yap. Mesela İspanyol ressam Pablo Picasso saç ve tırnaklarını kestikten sonra atmazmış. Saklarmış yani. Öldüğünde elli bine yakın e, şey bırakmış arkasında. Artık anladın ne olduğunu.
Saymışlar mı bir de?
Saymışlar herhalde. Yani insan ünlü olunca sadece saç ve tırnak değil tabii ya.
Belki belki Picasso akıllılık etmiştir ha.
Arkasında elli bin çeşit şey bırakmış. E, atık olabilir evet.
Atık. Picasso şey demiştir belki, bunları da satarlar para kazanırlar ama aklına gelmemiştir belki mirasçılarının.
Olabilir. Mantıklı, satılırmış. Paris Hilton her gün on bir on birde dilek tutuyormuş.
Vallahi. Aa,
Bence uydurma haber ya. Paris Hilton on bir on birde ayık olduğunu zannetmiyorum.
doğru.
Yani biraz internet yalanı olabilir.
<laughs> Şey yapıyor musun? Telefona telefona baktığında atıyorum işte aa şu anda şey on dokuz on dokuz beni düşünüyor.
Aa, biri beni düşün.
Arkadaşlar telefonunuzu elinize aldığınızda sıfır iki sıfır iki, on dokuz on dokuz, on üç on üç olduğunda o sizi düşünmüyor. O çoktan başkasını düşünüyor. Ver müziği.
Burcu Esmersoy, e, bu bizim toplumda da sıkça var. E, birinin elinden bıçak ya da makas almazmış.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Geçen gün yaşadım bunu. Kardeşimle, Alperen'le. Ee, anneme yeni bir bıçak takımı aldım. <laughs>
Onlar da bize sponsor <laughs> olursa diye başlamayacaksın inşallah.
Ya yok. Kadın diyor ki bıçakları biletmeye götür, biletmeye. Ya dedim tamam sana yeni bir bıçak seti alayım yani. Bildiğin set aldım öyle altı tane bıçak falan. Abi çok keskinler.
Alperen'le biz şimdi bıçak merak ederiz yani ne kadar kesiyor falan. O çıkardı. İşte al abi ver abi falan dedim, aman bırak. Yani şey tezgahın üstüne bırak, oradan alayım. Sakat iş baba, bıçağın ucu acayip keskin. Yaz, ayağımda çorap terlik hiçbir şey yok. Bir düşse bittin yani.
Yani bu da aslında batıl inançtan ziyade mantıklı bir sebebi var. Muhtemelen o yüzdendir.
Kesin tabii tabii. Ama şey diyenler var işte hani aman bıçağı makası işte bırak elinden almayayım kavga ederiz.
Tabii o batıl inança bağlanıyor da hani mantıklı bir sebebi var aslında da yine oraya bağlanmış.
Ha o tabii tabii. Kesinlikle var var. Başka var mı ünlülerde böyle bir şey?
Mesela Cameron Diaz, o da e, bizde çok e, meşhur bir olay. E, her şey yolunda gittiği zaman kulağını çekip tahtaya vururmuş.
Aa.
Tabii bizde de var ya, tahtaya vur.
Cameron Diaz, Cameron Diaz Türk müymüş?
Olabilir. Jennifer Aniston da seyahate giderken uçağa sağ ayağıyla biniyormuş. Bu da Müslüman olabilir mi?
Olabilir. Her işe sağ ayakla, besmeleyle başlamak. Ey, Hollywood yıldızları bile öğrenecekler sonunda, İslamiyet'le şereflenecekler.
Bu kadar totem konuştuktan sonra <laughs> konuyu İslamiyet'e bağladık. Peki başka var mı senin batıl inançların? Yani birçok şeyi konuştuk herhalde. Benim aklıma gelen çok bir şey de kalmadı.
Kara kedi gibi gireceksin aramıza, şöyle otur bakalım gel yanı başıma.
Ne oluyor kara kedi görünce?
Şanssızlık mıydı?
Uğursuzluk sanki.
Şanssızlık, uğursuzluk. Merdiven altından geçme. Ki bu da çok mantıklı bir nedeni var. Merdiven altından geçti o merdiven. Bunu yıllarca biz bu şekilde yedik ama modern toplumlar buna ne diyorlar? İş sağlığı güvenliği. İş sağlığı güvenliğini de batıl inanca yedirdik. Buradan da bize kocaman bir alkış gelsin.
O zaman
Konuşuruz Be bu haftalıkta buraya kadardı. Totemleri, batıl inançları konuştuk. Siz de toteminiz, batıl inancınız varsa veya duyduğunuz enteresan bir totem, batıl inanç varsa lütfen yorumlarda belirtin. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, sayfamıza abone olmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlarınıza tavsiye edin. Bir başka bölümde görüşmek üzere.
totem olarak Konuşuruz Bey'i izleyebilirsiniz.
Hoşça kalın.